Arkadaşlar az önce video bitmiş. Şey bunu şey tekrar şey yapacağım. X. Pardon arkadaşlar, bu part iki. Pardon, yanlışlıkla video bitmişti. Part iki. Az önce part bir bitti. İkisini de arda arda yollayacağım. Yani diğer öncekine iki like gelmesi lazımdı. Lazım. Sonra ise bunu yok. Sonra ise arkadaşlar part ikiye. Part ikide bakalım kim kazanacak. Kim kazanacak? Yeşil attım. Şimdi aa, dışarı berabere kaldı. Aa, yeşil hala dönüyor burada. Böyle saydım arkadaşlar. Bir bir oldu. Arkadaşlar diğer ki şimdi kim kazanacak sizde? Arkadaşlar yorumlara yazın kim kazanır? Yeşil mi? Yani kim şampiyon olur arkadaşlar? Kırmızı mı mavi mi? Bunun çünkü diğerlerinin şampiyon olma şeyi artık bitti, onlar şampiyon olamaz. Üçüncü yarışması yani. Yani şey ah şey sonuncu hiç madalya <laughs> kazanamıyor. Çektim. Arkadaşlar oh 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 oh. Neler oluyor orada? Neler oluyor hayatta? Şöyle, şöyle aşağıdan göstereyim. Şimdi yukarıdan hop çarpışacaklar, çarpıştılar. Yeşil şu anda çok kötü bir duruma düştü. Sarı ise onu gafil avlıyor. Gafil avlıyor. Sarı. Yusuf Sarı. Geliyor, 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 geliyor. Ve kaybediyor. Baby, baby çarpışıyor. Baby, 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 baby. Arkadaşlar bu adam birinci hesabım silindi. O peste arkadaşlar. O yüzden ikinci hesabıma geçtik. Üçüncü ise bu sarılı olan oldu. Şimdi arkadaşlar büyük kapışma. Şu mavili versus kırmızılı.
Mavi, mavi. Canım sıkıldı gelem dedim.
Videodan önce bana gelmeyeceğim demişti. Bu arada videoyu part iki tane yapıyorum. Ben part iki yapıyorum şu anda.
Hmm.
Part iki yapıyorum. Önceki videoya iki like gelmesi lazım. Öyle atacağım.
İki like gelir ya.
Ne?
İki like gelir. Memo atar zaten.
Hatta hatta biz atarız direkt. Hatta o zaman ilk önce sen kırmızıya at.
Mama.
Bu arada ben ay görmüyor, ben şey orada tutuyorum, sonra ise hemen olup şey buraya koyacağım.
Görüyor musun kamera şu an? Tamam.
üç, iki, bir.
Şöyle arkadaşlar kapışıyorlar.
Dar alanda bu arada. İkisi de mü- mükemmel.
Aynen arkadaşlar, dava adam da şurada. İlk başta orada yapacaktım ben tabi, fakat orada atama, orada şey hemen düştükleri için yani bunlar o kadar ağırlar, o kadar sertler ki ittiriyorlar onu, düşüyor buradan. Bunu engelleyemediğim için bunu yapıyorum. Yoksa onu da yapacaktım.
Kolay aldı kırmızı bu el.
Yani şimdi ben kırmızıya atayım.
Tamam. Aa bekle hemen.
Tamam tamam. Zaten kaybedecekti. Dokunsam bile yalnız şey kırmızı kazandı lan. Helal olsun lan kırmızıya. Yine kırmızı kazanırsa. Şu an son wave bu arada.
üç, iki, bir.
Hızlıca. Of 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 of. Mavi delirdi. Kırmızı ise sakin. Görüntüyü netleştirdim.
Bunun yalnız altında bir şey var ha.
Hı?
Altı. Hani olmuş ya Pegasus'ta o oldu.
Yok ya, altında bir şey yok. Yok Mert abi.
Her altı tam uyumadı.
Hmm. Şu anda
Buna demir altı mı taksak?
Uf, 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 uf. Mert abi bu an bu arada hepsinin altını değiştirdim. Demir ya bazıları.
Hı.
İşte onların için şey yaptım. Kırmızı mı mavi mi? Kırmızı mı mavi mi?
Kırmızı aldı.
Yok Mert abi, daha emin olma.
Ben eminim kırmızı aldı.
Ve şampiyon altın yıldız.
Bitti mi lan video?
Aynen.
Hı?
İkinci part birazcık az oldu.
Daha yeni gelmiş.
<laughs> Arkadaşlar kırmızı birinci oldu.
Allah!
Arkadaşlar işte burada şey yaptım. Yeşil nerede lan?
Allah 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 Allah!
Anladım. Sen bir dıt çocuğusun.
Ben bir şey yapmadım, o kendisi geldi.
Arkadaşlar birinci arkadaşlar burada olduğu için birinciyi buraya koydum.
En yükseğe.
Aynen en yüksek. Şöyle arkadaşlar kırmızı kırmızı gözleri var. Her yeri kırmızı onun. Burada arkadaşlar bu ikinci oldu. Maviş maviş. Maviş maviş.
Şunun altını ben bir değiştireyim.
Tamam arkadaşlar değiştirsin. Sırada arkadaşlar üçüncü oldu. Bunda şey resimde köpek var. Hov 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 hov. Şurada ise arkadaşlar yeşil sonuncu oldu. Yani dördüncü. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Part ikide bitti. Mert abi ne düşünüyorsun Beyblade videosu hakkında?
Ya!
Bu videoya ne atsınlar? <laughs> Dönüyor hala, dönüyor dönüyor.
Bu videoya ne mi atsınlar?
Evet. Bu videoya arkadaşlar ne istiyoruz?
Hayır. Like atsınlar.
Ananı satayım.
<laughs> Şimdi
Hayır.
otuz kişi falan vurması.
Acıdı la. Aa, özür dilerim abiler. Aa.
<laughs> Bayıldı. O kadar kişi aynı anda vurduğu için bayıldı.
Sizin benim.
<laughs> Bir daha yapacağım lan.
Aa, yapmayacağım ya.
Tamam. O zaman ben tabi şunu tutsana videoyu bitireyim.
Bu ama.
Evet arkadaşlar, part ikide bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Aa, aa, aa.